YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum dostlarım. Bugün inceleyeceğimiz ev A'dan Z'ye, zeminden anahtar teslimine kadar tamamen tek elden yapılmış bir evdir. Net altmış iki metrekare iki artı bir bir evdir. Görüyorsunuz dış tarafında duvarlardaki taş yünüyle yapılmış, yalıtımın haricinde dış mantolaması da yapılmış çok harika bir ev inceliyoruz. Renkleri trend renklerimiz olan beyaz ve antrasit renklerinden oluşuyor. Evin görüntüsü gerçekten e, böyle insanın içini açıyor. Çok ferah bir görüntüsü var. Çok da şık bir ev olmuş. Albenili bir ev olmuş. Özellikle bu evleri yaptırırken dış tarafına mantolamasını yaparsanız cidden çok güzel bir görüntü sağlıyorsunuz. Sadece görüntüyle kalmıyor. Tabii ki ısınma ve soğutma performansında belki yüzde otuzluk bir artış sağlanıyor. Bu evler mantolaması yapıldığı zaman çok kolay ısınıyor. Yazında klimayla çok rahatlıkla soğutuluyor. Net altmış iki metrekare çok güzel bir iki artı bir ev inceleyeceğiz. Hemen dış detaylarına bakmaya devam ediyoruz. Şu anda bu güzel evimizin arka tarafından çekim yapıyorum. İşçilik detaylarını görmeniz için yakın çekim olarak gösteriyorum. Gerçekten dış kaplaması ve mantolaması bu evlere çok harika bir görüntü sunuyor. Pencereler Fıratpen penceresi kullanılmış, kaliteli üstün performanslı P V C'lerdir. Geniş açıyla da evin arka tarafının bütününü görmenizi istiyorum. Renk uyumu antrasit ve beyaz gerçekten çok tercih ediliyor. Çok da trend bir renk oldu biliyorsunuz. Bir, bir buçuk yıldır bu renk çok tercih ediliyor. Pencereler Fıratpen yapılıyor. Gerçekten kalitesi üstün bir marka biliyorsunuz. Yukarıda çatı birleşim yerlerindeki işçilik detaylarına bakıyoruz. Beyaz, opak beyaz ve antrasit renk uyumu çok harika görünüyor. Evimizin verandası burada sekiz metrekarelik bir veranda bulunuyor. Net kullanım alanı altmış iki metrekarelik iki artı bir bir ev inceliyoruz. Dışarıda yine şık aydınlatmaları, P V C'lerin burada renk uyumu gayet güzel, yakından gösteriyorum. Bir tek mutfaktaki havalandırma penceresi Wiener marka. Evin diğer pencereleri tamamı Fıratpen'den yapılmış durumda. Gerçekten göz alıcı bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu söyleyeceğim rakamın içerisinde zemin, dışındaki mantolama, sandviç panel çatısı, iç kapılarını, mutfak dolabını da göreceğiz. Gerçekten çok güzel melamin iç kapı kullanıldı. Gayet dayanıklı ve sağlam bir iç kapı biliyorsunuz. Bu kapılar da fiyata dahildir. Mutfak dolabı, banyo mobilyası, duşakabini, aydınlatmaları, su tesisatı, her gördüğünüz detay bu fiyatın içerisindedir. Sadece açıklamada yazdığım fiyatın içerisinde, yani metrekare fiyatın içerisinde sadece dış mantolaması bulunmuyor. Hesabınızı buna göre yapabilirsiniz.
Mandalina ağaçları müsaade ettiği kadar çekim yapmaya çalışıyorum. Ön tarafta bakın tek parça çok yüksek ve geniş, yani iki metreye iki metrelik büyük boy P V C'yi görüyorsunuz. Fıratpen antrasit renkte P V C'ler yapıldı. Beyaz renkle antrasitin uyumu aynı şekilde P V C'de de aynı şekilde devam ediyor. Mutfak ve banyo mobilyasını da göreceğiz şimdi. Aynı renk uyumu burada da söz konusu. Evimizin dış cephesinden son olarak diğer tarafını gösteriyorum. Buraları yakından çekiyorum ki işçilik detaylarını net olarak görün. Zeminde yetmiş metre yetmiş santimlik burada beton su basmanı var. C otuz betonla yapılıyor bu su basmanı. Eve gayet sağlamlık verdiği gibi aynı zamanda içeride yürürken esnemeyi kesinlikle önlemiş oluyor. Su giderlerinin bağlantısını görüyorsunuz. Elektrik, su tesisatı, işte tuvalet, banyo giderleri tamamı yapılmış şekilde temizlenerek size teslim ediliyor. Burada mantolaması yapıldığı için su gideri bu şekilde, borular yukarıdan gözükmeyecek şekilde içeriden yapılıyor. Sadece dışarıda suyun aktığı yer gözükecek şekilde burada su giderleri yapılmış durumda. Şimdi evin verandasına geçiyoruz. Zeminde yetmiş santimlik C otuz betonla su basmanı yapılıyor. üç basamakla burada verandanıza çıkıyorsunuz. sekiz metrekarelik gayet geniş bir veranda alanı var. Spot lambalar ve yukarıda led lambasıyla gayet ferah. Burada yine priziniz var. Bakın çok geniş ve kullanışlı bir sekiz metrekarelik alan sağlanmış durumda. Evinizin ön tarafında doğrudan bahçenize hakim bir yerde. Şu an evin inşaatı henüz yüzde yüz bitmedi. Bu temizlikler yapılacak. Her taraf silinip temizlendikten sonra size o şekilde teslim ediliyor. Biliyorsunuz A'dan Z'ye zemin dahil anahtar teslim yapılıyor. Şimdi dilerseniz bu güzel evimizin içine doğru geçiyoruz. Burada boya artıkları gibi görebilirsiniz. Bunlar kuruması için bekleniyor. Bantlar söküldüğü zaman aynen burada olduğu gibi dümdüz rengi çıkacak. Fıratpen marka P V C'ler kullanılıyor. İçeriye girdiğiniz zaman sağ tarafta mutfak alanı, sol tarafta da gayet güzel bir genişlikte salon alanını görüyorsunuz. Burada mutfağı şöyle göstereyim size. Mutfağı sağ tarafa koyarak salondan bir nevi ayırmış oluyorsunuz. Evinizin planını yaparken siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın salon tarafı oldukça geniş. Yukarıda yine böyle led lambalar. Ben bunları daha çok tercih ediyorum. Hem az elektrik tüketiyorlar hem de aydınlatmaları güzel. Bir de normal avizeler gibi çıkıntıyla evinizde yer kaplamıyor. Zeminlerde açık renkli bir laminat tercihi yapıldı. İçerideki boya beyazın biraz kırığı duvarlarda, hafiften griye çalan, yukarılarda tavandaysa yine opak beyaz renkler kullanıldı. Yakından da gösteriyorum.
Birleşim yerlerinde işçilik detaylarını görebilirsiniz. iki metreye iki metre dev bir pencereyle doğrudan salonunuzda tablo gibi <laughs> mandalina bahçesini seyredebiliyorsunuz. Çok şık bir ortam size sunulmuş oluyor. Bakın salonu geniş açıdan da şöyle göstereyim size. Salonu mutfaktan ayırmış oluyorsunuz. Buraya televizyonunuz gelecek. Anten bağlantılarına kadar A'dan Z'ye hepsi yapılmış şekilde size teslim ediliyor. Salonu bir nevi mutfaktan ayırmış oluyorsunuz. Burada bir koridordan banyo tuvalet bölümüne ve iki tane odaya geçiyorsunuz. Terastan içeriye girdiğiniz zaman antrasit beyaz çok şık high glass, burada M D F lam mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Burada mermerit tezgah kullanıldı. Yakından da göstereyim. Gayet şık ve güzel bir mermerit. Burada yine havalandırma pencereniz. Bu çok fonksiyonel, tavsiye ediyorum. Mutfağınızı yaptırırken bunu da yaptırmanızı naçizane tavsiye ederim. Hem aydınlatma hem de bulaşığın ve yemeğin kokusunun çıkması anlamında. Burada yine ankastre seti koyulacak. Buzdolabı yerinde görüyoruz. Mutfak ve banyo dolaplarını geriye sararak <laughs> izlediğinizi biliyorum. Onun için yakın açıdan mutfak dolaplarını size göstermek istiyorum. Şu an silinmesi ve temizliği halen devam ediyor evin. Ben burayı bir an önce çekip geçmek istedim. Burası teslim edilmeden önce tamamen silinip temizleniyor ve size o şekilde teslim yapılıyor. Bu şeyler, kapaklar high glass M D F lam kapaklardır. Silinmesi çok kolaydır ve parlak bir görüntü sunar size. Siyah renkli kulplarıyla gayet güzel ve şık oluyor. Bakın stoplarıyla da ses çıkarmadan yavaşça kapanıyor aynı şekilde. Alt tarafta antrasit renk tercih edildi. Yukarıda daha çok beyaz ağırlık var. Hemen mutfağın yan tarafında burada hol gidiyor salona girmeden. Sağda mutfak kaldı. Sol tarafta salonu gösterdim. Şimdi holden içeriye doğru geçiyoruz. İlk girişte hemen yan tarafımızda banyo tuvalet bölümü var. Antrasit çerçeveli burada beyaz renkli melamin kapı görüyorsunuz. Amerikan panel kapılardan bir tık daha sağlam ve kaliteli bir kapı tercihidir. Bakın rengi çok güzel, parlak değil, böyle mat bir dokusu var. Hoş bir dokusu var. Yine burada da aynı şekilde high glass malzeme kullanıldı. Biliyorsunuz silmesi çok kolay ve parlak bir dolap kapağı oluyor sizin için. Gayet güzel bir genişlik. Hem stop hem de geriye çekme özelliği de bulunuyor dolap kapaklarında. Burada mermerit tezgahınız var. Yine alt tarafta da malzemelik bölümü var. Çamaşır makinesi bölümü. Burada da yüz santimlik yüze yüz bir duşakabin bulunuyor.
Zeminden yukarıya kadar bakın şık bir seramikle burada ıslak zeminlerin kaplaması yapılmış durumda. Tüm P V C'ler silinip temizlendikten sonra teslimi yapılıyor. Banyo tuvalet bölümünden geçtiğiniz zaman karşınızda yan yana iki tane yatak odası bulunuyor. Önce daha küçük olan odayı göstereyim. Burası on metrekarelik bir oda. Çok şık. Burada kapı kulplarını görüyoruz. Gayet standart ve şık bir ev inceliyoruz. on metrekare bir oda, bir yatak odası olması için gayet ferah bir alan sunuyor size. Bu şekilde evin kapısına da bakıyoruz. Yan tarafında burada on iki metrekarelik daha büyük bir yatak odası var. Buraya da bakıyoruz. Aydınlatma bu lambalarla gayet yeterli oluyor. Yani daha büyük böyle sallanan avizelere iki üç tane lamba takmanıza gerek bırakmıyor. Bu arada bu antrasit beyaz kapı renk tonlaması hoşuma gitti. Bakın bütün P V C'ler gördüğünüz gibi Fıratpen, yani daha kaliteli bir malzeme kullanılıyor. Yukarıda kornişlerinize kadar takılmış bir şekilde hazır olarak evinizi teslim alıyorsunuz. Anahtarınızı takıp doğrudan evinizi yerleştiriyorsunuz. Zahmetsiz iş oluyor. Kapıyı şöyle size kapalı da göstereyim. Çünkü rengi çok tatlı, hoşuma gitti. Bu şekilde göstermek istiyorum kapıyı da size. Dış çerçevesine çok fazla el teması olduğu için antrasit yapıldı. Burada yine kapı kolu da siyah kullanıldı. Antrasit dışında bakın pürüzlü bir dokusu var. Leke bırakmayacak şekilde çok şık bir görüntüsü olduğunu söylemek istiyorum. Kanala abone olmayan, beğenmeyen ve videoyu paylaşmayan varsa desteğinizi rica ediyorum. Kanalı daha da büyütmemiz için beğenip paylaşmanız algoritmayı çok olumlu manada etkiliyor. Fiyat bölümünü metrekare bazında standart fiyat olarak açıklama bölümünde paylaşıyorum. Burada yazan fiyatla ihtiyacınız olan metrekareyi çarptığınız zaman anahtar teslim, zemin C otuz betonu dahil ve dışındaki bu içinde gördüğünüz malzemeleriyle birlikte evinizin fiyatını hesaplayabiliyorsunuz. Bu evde ekstra fiyat olarak biliyorsunuz mantolama var dış tarafında. Bu fiyatı ilave olarak düşünmeniz gerekiyor eğer mantolama düşünüyorsanız. Mantolama yapmasanız dahi bu evlerde elli milimlik yani beş santimlik taş yünü kullanılıyor. Yine yalıtımı güzel oluyor ama mantolama yaparsanız bu evin dış tarafında çok güzel bir görüntü sağlanıyor ve aynı zamanda yüzde otuzun üzerinde ilave bir yalıtım. Yani sadece kışın ısınma değil, yazında serin kalma anlamında büyük desteği oluyor değerli dostlarım. Lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram kanalımızda iki yüz bin takipçiye yaklaştı. Orada da takip etmenizi bekliyorum.
Çok güzel bir evin incelemesini yaptık. yüz elliden fazla evin incelemesini, detaylı videosunu izlemek için YouTube'da Prefabrikhane kanalımızı takip ediniz. Prefabrikhane kanalımızda yüz kırktan fazla, yüz elliye yakın ev incelemesi yaptık. Büyüğünden küçüğüne çok fazla çeşit ev inceledik. Lütfen takipte kalın. Bir sonraki videoya kadar sağlık ve esenlik sizinle olsun. Hürmetle selamlıyorum dostlarım.